Şakası olmayan virüs, Corona virüs. Dünyayı sallayan küçük bir virüs. Marcon, Mişon, Çin, Tramp, Putin, Siyonist. Etrafa yapmayın helva, beton, büst. Hesabını mutlak sorar Allah'ım. Hani vardı doktor bilim adamın, Coronaya çarptın yerde her yanın. Katliam, işkence, kirlidir kanın. Mazlumun ahını sorar Allah'ım. Daha gelmedi ki ebabil kuşu, Ayılan bebeklerin neydi ki suçu? Almanı, İngiliz, İsrail puştu. Gargata güvenme sonunuz yakın. Mazlumun ahını alır Allah'ım. Hesabını mutlak sorar Allah'ım. Gargata güvenme canını alır Allah'ım. Allah bu virüsten insanoğlunu, özellikle İslam alemini korusun, ders alalım. Virüse karşı yan gelip yatmayalım. İslam bilim adamları çalışsın yani. Neden? İçimize fitne sokuyorlar. Herkes iktidardaki İslam ülkeleri kendi koltuğunu